Herkese merhabalar, ben Utku Deniz, Paranfil YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün yine piyasalardaki güncel görünümü yaklaşık yirmi dakika içerisinde sizlere aktarıyor olacağız. Yine önemli gelişmelerimiz var. Bitcoin tarafında sabah saatlerinde bir miktar hareketlilik olsa da sonrasında geri çekim hareketi hakim oldu. Geleneksel piyasada da bir miktar geri çekime söz konusu oldu. Hepsinin nedenlerine bakıyor olacağız. Ee, hemen ekran paylaşımını yapalım. Ee, piyasalardaki güncel görünüme geçiş yapalım. Evet, dün A B D piyasalarında biz yukarı yönlü hareketlerin hakim olduğunu gördük. Burada sert yükselişler gerçekleşti. E, biliyorsunuz TÜFE sonrasında burada ani hareketlikler olmuştu. Daha önceki yayınlarımızda da bahsettik. Günlük bazda yüzde beşe varan işte düşüş ve artışlar olması uzun süredir görülmeyen hareketliklerdi. Yani beklentilerin tam tersine hareketlik gelmesiyle de burada tekrardan yukarı yönlü hareketliklerin hakim olduğunu gördük. Dow Jones'ta yüzde bir virgül seksen altılık bir yükseliş gerçekleşti. S and P beş yüzde yüzde bir virgül, e, pardon, iki virgül altmış beşlik bir yükseliş yaşanırken Nasdaq'ta ise yüzde üç virgül kırk üç bir yükseliş yaşandı. A B D vadelilerinde bugün, e, sert hareketler hakimdi. Yine buradaki yükseliş devam ediyordu. Bir miktar daha, e, öğle saatlerinde burada geri çekim hareketi e, etkili oldu ama şu anda yine pozitif görünüm genel görünümde sürüyor diyebiliriz. Burada S and P beş yüz V I X'te yüzde iki virgül kırk, e, eksi de bulunuyor. Şimdi buradaki durumun ana sebeplerinden bir tanesi de dolar endeksi. Zaten başlığımızda da belirttik. Biliyorsunuz ki uzun süredir güç kazanmaya devam ediyor. Yani şurada, e, uzun süredir devam eden ivmeli bir trend var. Yani bakın işte, e, Fed'le de birlikte buradaki trend ivmeli bir şekilde devam etti. E, dolar majör para birimine karşı uzun vadeli görünümde değer kazandı. Şurada bir trend kırılımı gördük biz, e, endekste. Bu trend kırılımıyla beraber de bir miktar daha piyasalardaki risk eğilimi artmaya başladı ve riskli varlıklara yönelim oldu. Kripto para piyasasına çok fazla, evet, pozitif etkisi oldu ama çok fazla, yani normal yapısı gereği kripto para piyasasında biz daha fazla bir yükseliş olmasını beklerdik aslında, e, küresel piyasalara oranladığımız zaman, ama çok ivmeli bir yükseliş yakalanamadı. Bir miktar hafif, e, alıcılı seyretti piyasa. Şimdi burada bizim dikkat edeceğimiz nokta, E, A B D piyasalarında açılışıyla beraber yukarı yönlü hareketlik devam edecek mi? Buna bakıyor olacağız. Bir de bakın şurada tekrardan trend içerisinde dönüş yapmıştı endeks. Yani şurada bakın destek hattını kırıp tekrardan içeriden işte hareketlik sonrası tekrardan bu trende dönüp bu hattı destek kuvvetlendirerek yukarı, yukarı yönlü hareketlik gerçekleştirmişti. Bu da e, riskli varlıklardaki satışların artmasına sebep olmuştu. Burada endekse takip edeceğimiz seviye buradaki destek hattıdır artık. Yani bu destek hattına bakın gelip buradan aşağı yönlü hareketlik mi devam edecek? Yoksa bu destek hattının üzerinde hareketlilik sonucu e, bu yük-, yükseliş trendine şu e, ilk şurada baktığımız minör trende e, dönüş yaparak buradaki yükseliş trendini devam ettirecek. Buna bakıyor olacağız. Bu varsayımlar altında bu destek hattının tekrardan üzerine e, hareketlik olursa, yani buradaki desteği direnç yapmayıp tekrardan üzerine doğru bir hareket gerçekleşirse bu bizim için, riskli varlıklar için ve kripto para piyasası için olumsuzdur. Buradan bir dönüş olması gerekli. Buradan artık bir dönüş olacaksa da bu bugünlerde olması gerekli. Yani bugün bakacağız, vadelilerde bir miktar pozitif hareket gördük. A B D piyasaları nasıl kapanacak? Endekste durum ne olacak? Biraz daha piyasaların yönünün belirleneceğini düşünüyorum. Kısa vadeli görünümde bu sefer endekste takip etmek gerekli. Yani bakın şu direnç hattı kırılıp üzerindeki hareket devam edecek. Yoksa buraya işte geri çekilme hareketi sonrası aşağı yönlü trendimi onaylayacak veriye bakmakta e, önemli diye düşünüyorum piyasaların genel yönü için. Şimdi son zamanlardaki haber akışlarımızda bahsediyorduk. Bir miktarda altın ons tarafı ve Bitcoin arasındaki e, korele hareketlikler, buradaki korelasyon katsayısında pozitif yönde bir miktarda artış vardı. E, belirli kesimler tarafından işte Bitcoin zaten dijital bir emtia olarak tanımlanıyor. Yani tanımlanıyor derken buna yönelik söylemler gelebiliyor. Bu durum acaba yatırımcılar şunu düşünmeye başladı. Evet, yeni bir dijital altın mı algısıyla acaba altın yatırımcıları da Bitcoin'e mi geçiş yapıyor? Ee, sorusunu da sormamıza neden oldu. Bu durumun şu anda belirlenmesi için bir miktarda erken olduğunu düşünüyorum. Ama bu da korelasyon katsayısında pozitif yönde bir artış var. Bundan dolayı da altın ons tarafında da bakmanın önemli olduğunu düşünüyorum. Hatta şuradaki bakın ikili tepe e, Bitcoin tarafında da aynı şekilde gerçekleşti. Daha sonra bu tepenin üzerine atamamıştı Bitcoin'de. Şimdi altın ons tarafında zaten düşüş trendindeki hareketlerin devam ettiğini görüyoruz. Şu iki bin altmış dört dirençlerimiz vardı. Bizim e, yukarı yönlü hareketlikte buradan alan tepki sonrası da bakın şu düşüş trendindeki hareketlerin devam ettiğini görüyoruz. Yani burada ihlaller olsa da bakın trendin üzerine gitse de kalıcılık sağlayamadı. Yani biraz önce diyoruz işte dolar endeksi oradan tekrardan o trendin içerisinde dönecek mi diye. Ons altın burada bu trendin içerisine dönüş yapmış. Şu anda düşüş trendindeki hareketlik devam ediyor diyebiliriz. Yani buradan bir rally beklentisi olmaz. Teknik açıdan işte dolar endeksi de o Bu sebeple diyorum, yani şuradaki işte teknik görünüme aldanmamak da gerekli olabiliyor bazı durumlarda. Tekrardan o trend içerisinde de dönüşler olabiliyor. Burada e, bu en e, altın ons tarafındaki aşağı yönlü hareketlilikte Bitcoin tarafındaki hareketlilikte bir miktar des, e, aşağı yönlü hareketleri destekleyebilir. Yani burada zaten direnç e, çizgisinden tepki aldığını görüyoruz. Bu direnç çizgisinden alınan tepki teknik anlamda bu destek seviyesine doğru olacak hareketlilik için bir sinyaldir. Diğer koşullar sabitken tekrardan belirtelim. Teknik açıdan bu sebeple Bitcoin tarafındaki hareketlilik için de bir miktar daha altın tarafına da bakmanın önemli olduğunu e, düşünüyorum. Zaten ikisinde de trend üzerindeki hareketlilik gerçekleşti. Şimdi altın üzerinde kalamadı burada trendin. E, birazdan Bitcoin grafiğine de bahsedeceğiz. Başlıkta da e, buna değindik. Bitcoin bu trendi kırdı. Üzerinde bu trendi destek yaptı. Bunu zaten her yayında artık bahsediyoruz diyeceksiniz, tekrardan bahsediyorsun. Evet, tekrardan da bahsetmeye devam edeceğim. Majör e, görünümden bakıyoruz. Çünkü biraz daha orta vadeli projeksiyon üzerinden yorumlama yaptığımız için bunun ben önemli bir metrik olduğunu düşünüyorum. Bu trend üzerindeki kalıcılığın Bitcoin'de bir miktar daha kısa vadeli görünümde yukarı yönlü hareketleri destekleme ihtimali var. Bu sebeple diğer majör büyüklüklerin de takip edilmesinin önemli olduğunu düşünüyorum. Bakın burada trendin direnç çizgisinden tepki alan bir altın var. Altın ons tarafı var. Aynı zamanda bir de S and P beş yüzde de aynı durum söz konusu. Oraya da bakalım. Buna karşılık ama o düşüş trendinin bir miktarda e, üzerinde kalıcılık sağlamaya ve o e, direnç hattını destek yapan bir Bitcoin görüyoruz. Teknik açıdan ben önemli bir sinyal olduğunu düşünüyorum. E, şimdi S and P beş yüzde de bakalım tekrardan. S and P beş yüzde de yine majör tabloda değişen bir durum söz konusu değil. Buna da sık sık yer veriyoruz S and P beş yüzdeki hareketliklere. Burada Ee, bakın endekste şurada düşüş trendeki hareketlik majör tabloda zaten devam ediyor. Şurada bir ara e, direnç seviyemiz vardı. Şu üç bin dokuz yüz puanlar, bu seviyeye doğru bir yukarı yönlü hareketlik gerçekleşmedi. Buradaki yukarı yönlü hareketlik sonrası bir miktar daha işte Bitcoin tarafında da yukarı yönlü hareketlik olabilir gibisinden bir yorumumuz bulunuyordu. Bu üç bin dokuz yüz seviyelerini biz test etmedik. Şurada bir e, düşüş trendi var. Ara bir trend olarak bunu değerlendirebiliriz. Şimdi bu S and P beş yüzde bakın. Kar aşaması diyoruz ya, her şey birbiriyle örtüşüyor. Ne dedik? Dolar endeksi o desteğin hemen altında. Acaba o desteğin üzerine atıp tekrardan yükseliş trendindeki hareketleri devam ettirip e, piyasaların baskılanmasına mı yol açacak buradaki hareketlik? E, Ya da işte oradaki aşağı yönlü hareketlilik sonrası bir miktar daha piyasalardaki e, yükselişler mi desteklenecek? Ama S and P beş yüzde bakıyoruz. Şimdi bakın tam direnç çizgisinde kaldı yani dünkü hareketlilik sonrasında. Buranın henüz kırılımı gerçekleşmedi. Yani şuradan tekrardan tepki alıp bir aşağı yönlü hareketlilik olması, endeksi de o destek hattının, daha önce destek olarak çalışan direnç hattının üzerine tekrardan bir hareketlilik olması, bu durum bir miktar daha Bitcoin tarafında baskılar. Bitcoin tarafı baskılanırsa şu anda tabii ki kripto para piyasasının genelindeki bu satış dalgası artış gösteriyor. Neye bakıyoruz bu sebeple? Endekste o e, yükseliş trendi, o yukarı yönlü momentum minör trendten bahsediyorum. Onun üzerine tekrardan dönüş olacak mı? S and P beş yüzde buradan tekrardan tepki alacak mı? Açılış sonrasında yani şu e, direnç hattı, bakın şu düşüş trendi kırılıp şöyle bir yukarı yönlü hareketlilik mi olacak? Piyasa, e, kripto para piyasası da bundan desteklenir tabii ki yukarı yönlü. Yoksa buradan bir dönüş mü gerçekleşecek? Şuna dikkat etmekte fayda var. Fed'e yönelik beklentiler zaten belli. yetmiş beş baz puanlık faiz artık beklentisi var. Önümüzdeki ay buradaki Fed toplantısı da gerçekleşecek. Burada majör tabloda direnç çizgisinden tepki almış bir endeks söz konusu. Bu destek hattı henüz tam anlamıyla test edilmedi. Bunu da belirtmekte fayda olduğunu düşünüyorum. Bu veriye de bakabiliriz. Şimdi kripto para piyasasındaki genel görünüme geçiş yaparım. Bitcoin on dokuz bin beş yüz bölgelerinde bir on dokuz bin altı yüzlere doğru hareketlilik yapıyor. Daha sonra tekrar on dokuz bin beş yüz bölgesinde hareketliğine devam ediyor. Ethereum'da bin üç yüz yirmi altı bölgelerinde o bin iki yüz seksen desteğimiz vardı. Onun üzerine bir miktar gittikten sonra o bin üç yüz yirmi altı bölgesinde kaldı. B N B iki yüz yetmiş üç dolarlarda, Solana'da otuz dolar seviyesinde işlem görüyor. AVAX'ta on altı dolar seviyelerindeymiş. Bu da trend skoru olarak top yirmide kripto varlıklara baktığımız zaman Matic bir miktar daha trend skoru olarak dikkat çekiyor, e, diyebiliriz genel anlamda. Şimdi DeFi'ye baktığımız zaman DeFi üzerindeki T V L'lerde bir miktar daha girişler artış gösteriyor günlük bazda. Ethereum tarafından bir miktar daha giriş var. Ee, onun dışında da genel anlamda bir miktar daha varlık bazlı girişlerin artış gösterdiğini görüyoruz. Bu da market cap bölü T V L oranında yine Optimism ve Tron dikkat çekmeye devam ediyor. Fantom'da da bir miktar daha bu da market cap bölü T V L oranı düşük olduğunu görüyoruz ama genel anlamda T V L zaten e, burada Fantom tarafında bir miktar daha düşük. Optimism'de bir buçuk milyar dolara e, tekabül eden T V L içerisinde e, sıfır nokta birlik market cap bölü T V L oranı şu anda e, T V L bakımından top ondaki varlıklar arasında en düşük oranı, bunu da e, belirtmekte fayda var. Şimdi likidasyonlara baktığımız zaman Belirli başlı altcoin'lerde e, ciddi hareketlikler olabiliyor. Dünkü yayında da bahsettik. E, bugün de bir miktar daha belirli başlı altcoin'lerde hareketlik oldu. Kaldıraç işlemlerinde etkisiyle Bitcoin'e baktığımız zaman ise bir miktar daha bugün long pozisyonların baskılandığını görüyoruz. Hatta şöyle dört saat periyottan bakalım. Ee, bir miktar daha evet long pozisyonlar son zamanlarda baskılanıyor. Anlık olarak short pozisyonlarda da evet baskılanma oluyor ama hafif miktarda long pozisyonlarda e, baskılanma var diyebiliriz. Bitcoin tarafında tabii ki Bitcoin tarafındaki hareketlikte piyasanın geneline etki ediyor. Uzun zamandır bakmadığımız e, korku ve açgözlük endeksimize baktığımız anda da aşırı korku bölgesindeki hareketlilik devam ediyor. Burada yirmi iki seviyesinde yine endeks aşırı korku bölgesindeki hareketlilik zaten uzun süredir devam ediyor. Bir korku bölgesine anlık e, atıyoruz kendimizi ama sonrasında hep aşırı korku bölgesinde bulunmaya devam ediyor. E, Bitcoin tarafındaki hemen grafiğe geçiş yapalım. Bitcoin grafiğine bakalım. Saatlik grafik üzerinden. Şimdi şurada e, dün ve ondan önceki gün verdiğimiz bir desteğim, e, direnç seviyemiz vardı bizim. Neresiydi burası? on dokuz altı yüz kırk, on dokuz altı yüz elli bandı. Değiştirmedik. Burayı bu banttan tepki aldı. Geldi tepki aldı. Geldi, kırılımı gerçekleşmedi bu banda. Şu an zaten Fibonacci seviyelerinden tepki alıyor. sıfır beş, e, sıfır altı yüz on sekiz arasında bir orada akümülasyon süreci yaşadı. Sonrasında bir miktar daha yukarı yönüne gittik. Gerçekleşti. Yani şöyle bir durum söz konusu. Şimdi e, evet aşağı yönlü hareketlikler nasıl etkiliyorsa e, yukarı yönlü hareketliklerin de bir miktar daha etkilenmesi, etkilemesi beklenir. A B D piyasalarıyla olan e, korele ilişkiden dolayı, dolayı şu anda bakıyoruz ama A B D piyasalarında evet dün mesela sert bir yükseliş gerçekleşti. Ben Bitcoin'in buna gerçek anlamda tepki verdiğini düşünmüyorum açıkçası. E, şu Bitcoin şu bölgede sanki böyle tutunmaya çalışıyor. Yani bu bölgenin aşağısına gelmek istemiyorum der gibi. Bakın şu işte majör direnç dediğimiz yer burası işte. İşte ne dedik? Ons altında bakın şu ikili tepe sonrası buradan döndü. Değil mi? Şöyle geldi yani ons altında şu ikili tepe sonrasında bu e, direnci destek yapamadı. Tekrardan o düşüş trendine döndü. Bitcoin her ne kadar burada yatay hareketlik içerisinde bulunsa da bu hattı kaybetmedi. Hatta buradan nokta atışı tepkiler bakın. Bir bakıyoruz iki, üç, dört, beş. E, tüfe sonrası evet bu da ani hareketlikler oldu ama tekrardan üzerine attı A B D piyasalarındaki toparlanmayla birlikte. Yani sanki ben bu e, düşüş trendinin o üzerinde kalmak istiyorum der gibisinden bir havası var. Bu da e, önem, bunun da önemli olduğunu düşünüyorum. Bu sebeple trend kırılımı aslında burada gerçekleşmiştir bir miktarda zaman faktörünün etkisiyle. Burada majör tabloda baktığımız zaman işte on dokuz bin altı yüz ve on dokuz bin şu dokuz yüz otuz seviyenin kırılımıyla tekrardan her yayınımızda da verdiğimiz yine yirmi bin beş yüz seviyemiz var bizim yukarı direnç. Bu yirmi bin beş yüz seviyesini kırmasıyla Bitcoin tarafında yukarı yönlü hareketlilik devam edebilir. Devam etme olasılığında yüksek olduğunu düşünüyorum. Yani yukarı yönlü hareketlilik için bizim yirmi bin beş yüz seviyesini kırıp üzerinde kalıcı hareketlilik sağlamamız gerekli. Aşağıda da şurada takip edeceğimiz zaten ara destekleri. Bu da Fibonacci seviyesi. Verdik işte Fibo sıfır altı yüz on sekiz var, yedi yüz seksen altı var. Ee, bu seviyeler ara destek olarak değerlendirebilir. Aşağı yönlü hareketlikte de artık dikkat edeceğimiz majör tabloda zaten on sekiz bin üç yüz elli bandı. Daha sonra da bu işte hattın içerisinde dönüş olmaması bizim için önemlidir. Bu hat da geldi, tekrardan buradan bir hareketlik yaptı. Evet, bu yine yukarı yönlü hareketli destek, destekler. Ama bu kırılan direnç hattının şu anda destek olarak çalışan hattın majör destek bölgesinin kırılmaması gerekli. Bunun kırılımı sonrasında on yedi bin altı yüz seviyesi bir sonraki destek seviyesi olarak e, karşımıza çıkıyor. Şimdi Ethereum'a baktığımız zaman da, da Ethereum'da yine sıkışma hareketindeki hareket, sıkışma hareketi o da devam ediyor. Şurada dün belirttiğimiz bir e, minör e, direncimiz vardı. Bu minör direnci kırdı. Tekrardan buraya pullback yaptı. Üzerindeki hareketi devam ettiğini görüyoruz. Eğer A B D piyasalarındaki pozitif görünüm devam ederse buradan yüzde iki buçuk bir yükseliş Ethereum tarafında da olabilir diye düşünüyorum kendi açımdan. Yani çünkü şu bakın e, saatlik olarak da baktığımız zaman bu e, kırılan direnç hattını destek yapıp bunun üzerine kapanışa gerçekleştirirse ilk hedefleyeceği yer zaten şu daha sonraki diğer majör direnç bölgesi olacaktır. Bu hattın kırılması durumunda da tekrardan şu destek hattına daha sonra da bin iki yüz seksenlere doğru da e, hareketlilik aşağı yönlü dönüş olması durumunda gerçekleşebilir. Yani bin iki yüz seksen e, aşağıda destek seviyesi, şuradaki destek çizgisi ve bin iki yüz seksen destek, şuradaki majör direnç ve bin dört yüz on seviyede direnç seviyesi olarak karşımıza çıkıyor. A V'ye bakalım. Evet, A V'de de şurada bakın dip oluşumları aşağı yönlü olarak tepe oluşumları devam ediyordu. Burada e, minör bir trendimiz vardı. Majör trendi kırdı gitti. Buradaki minör trendin kırılımıyla da bir miktarda şu Fibo sıfır iki yüz otuz altı bölgesine doğru hareketlik olabilir. Ama ben bu trendin kırılımının üzerinde evet, günlük kapanışlar gerçekleşiyor. Yani bir günlük kapanış gördük. Bugün de üzerinde günlük kapanış gerçekleşebilir. Ama şu seksen bir seviyesinin üzerine attığında buradaki trendi doğrulayıp şu Fibo sıfır iki yüz otuz altı seviyesine doğru bir hareketlik olabilir diye düşünüyorum. Yani burada bizim Çok doğrulayıcı işlem gerçekleştiriyorsak evet burada trend kırılımı gerçekleşti ama şu seksen bir bölgesinin kırılımı da takip edilebilir. Bu seksen birin üzerinde kapanış sonrası şu Fibo sıfır üç yüz otuz altıya doğru bir hareketlilik yaşayabiliriz. Aşağı yönünde takip edeceğimiz seviyeler tekrardan bu düşüş trendine dönüş olması durumunda, yani şu hattı destek yapmaması ve bunun kırılması durumunda bu seviyelerin de stop bölgesi olarak değerlendirebileceğini, e, değerlendirebileceğini düşünüyorum. Yani şuradan tekrardan bir dönüş olması durumunda şu bakın daha önce kırılan direnç hattı ilk destek, daha sonra da yetmiş dolar bölgesi e, ikinci destek olarak karşımıza çıkıyor. Basic Attention Token'a bakalım hemen. Evet. Şimdi Basic Attention Token'da şurada e, kırk yedi yetmiş dokuz bölgesinden tepki almıştı. kırk yedi yetmiş dokuz bölgesinden alınan tepki sonrası burada bir düşüş trendi oluştu. Bakın şurada işte e, yirmi beş seksen beş bölgesinden tekrardan nokta atışı destek aldığını görüyoruz. Yani burada takip edeceğimiz seviye aşağı yönlü harekette yirmi beş seksen beş e, hattının kaybedilmemesi, yirmi beş seksen beş bölgesini destek olarak takip ediyoruz. Yukarıda da bakın şu Fibo sıfır yedi yüz seksen altı seviyesinin kırılması bir miktar daha şuradaki düşüş trendinin kırılmasıyla yukarı yönlü hareketleri destekleyebilir. Yani Fibo sıfır yedi yüz seksen altı kırılımıyla şu Fibo sıfır altı yüz on sekize doğru yüzde onluk bir hareketlilik olabilir. Direnç kırılımı ve üzerinde e, kalıcılık sağlaması durumunda aşağı yönlü tekrardan da yirmi beş seksen altı aşağısındaki hareketlikte aşağı yönlü hareketliliğin artış göstermesini sağlayabilir. Bu sefer yirmi beş seksen beş altıda bir miktar daha stop bölgesi e, olabilir diye düşünüyorum. E, genel olarak bir miktar daha e, öğleden sonra piyasalarda e, hafif satıcı seyir hakim olmaya başladı. E, dolar endeksinde yükseliş vardı. A B D vadelerinde dediğimiz gibi bir miktar daha o da geri çekim hareketi hakim oldu ama spot piyasaların açılışının takip edilmesi ve buradaki bugün e, ve bugünkü hareketlilik sonrası o verdiğimiz seviyelerdeki e, kalıcılık sağlanması dolar endeksinde S and P beş yüzde burada kalıcılık sağlanması durumunda bir miktar da kripto para piyasasında hareketliliklerin artabileceğini düşünüyorum. Oradaki yön belirleyici olacak durumda A B D piyasalarının yönü olacak diye düşünüyorum. Genel görünümde e, videomuzu beğendiyseniz e, hemen aşağıdaki beğendim butonuna tıklamayı lütfen unutmayın. Herkese iyi günler dilerim. Hoşça kalın.